Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Dream League Soccer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ödüm ederim bomba gibi yepyeni bir Dream League Soccer bölümüyle sizlerleyim. Arkadaşlar daha hafif hastayım. Tam olarak atlatamadım, o yüzden kusura bakmayın. Sabahki videoda söylemiştim zaten. Dün de o yüzden ikinci video gelmedi. Böyle bir şey, boğazım biraz ağrıdığı için çok fazla bağıramıyorum. O yüzden bu videoda da idare edin ben diyeceğim arkadaşlar. Boom dedik, o reklamımız geldi. Bu bölüm efsane bir bölüm arkadaşlar. Bu bölüm inşallah Dream League Soccer'da ilk şampiyonluğumuzu yaşayacağız. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Bronz Kupa'da finaldeyiz. Ve ligde de ligimizin son maçındayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Biz şu an 34 puanla şampiyonluğu garantiledik. Öncelikle ligimizin son maçına çıkacağız ve kupamızı kaldıracağız. Oradan da kupa finalimizi oynayacağız. İnşallah bu bölüm iki kupayı alıp bakalım yeni sezonda neler oluyor hep birlikte göreceğiz. Haydi bakayım. Takımımız aynı şekilde bomba gibi duruyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve oyna diyoruz. Ligimizin son maçındayız. Ümidi ailesi olarak yürüyen uçakla doluşup deplasmana geldik. Rakibimiz gençler Luton. Onları yenip ligimizi sonlandırmak istiyoruz. Haydi bakalım. Luton'un takımını görüyoruz. Bizim seviyemizde değiller ve bizim takım hem çok kaliteli hem de çok kötü oyuncular var. Kırmızılar var, yeşiller var. Ve zorlu mücadele başlıyor. McManaman. Menemen. Menemen. Arkadaşlar pasımızı verdik. Jovetic, o da bıraktı patates. Şimdi patatesin pası Roberto Firmino dışarıya. Pasımızı verdik arkadaşlar. Patates. O da oynadı şimdi. Jovetic vurdu. Kaleci tokatladı. Vay yavrum vay. Evet gençler, korner bizim. Şöyle gönderiyorum. Orta geliyor. Vur patates ve gol. Ümidi the Babo Man. The best in the world oğlum. Boom. Patatesin golüyle 1-0 öne geçiyoruz. Helal olsun be patates. 14. dakikada 1-0. Helal beyler. Şimdi patates pasını verdi arkadaşlar. Jovetic vurdu dışarıya. Evet gençler, patates, patates, patates vuruyor dışarıya. Top Roberto Firmino'da. O da verdi pasını Jovetic. Arkadaşlar Jovetic de oynadı. Firmino vurdu ve gol. Roberto Firmino. Ümidi the Babo Man. Boom. Arkadaşlar Firmino atıyor. Mükemmel bir gol geliyor Roberto Firmino. Helal olsun.
2-0 yaptık durumu. Hakem 45+2 verdi. Hocam 45+2'lik ne yaşadık ya? Haydi beyler, bomba gibi devam diyeceğim. Jovetic. Tabi rakibimiz de güçlü değil arkadaşlar. Uzaklardan bir denedik. Kaleci tokatladı. Biraz daha doldurmam gerekiyormuş. Şimdi şöyle ortamızı açıyoruz. İndirin dedik. Patates vurdu ve gol mü? Patates boş kaleye atamamışsın lan. Tekrar patatese. Patates vurdu. Oyuncu felç yamuldu. Pas geldi ama o ne biçim pas Roberto Firmino'cum kardeşim. Evet gençler, top şimdi patateste, dakikalar 77. Şurayı bir gördüm ama evet topu aldık. Pasımızı verdik Jovetic. O da bıraktı şimdi arkadaşlar. Roberto Firmino yetişemedi ama aldı geri. Şimdi kanadı gördük. Marinus'un ortası. Top kimde lan? Bizdeymiş patates. Patatesle vurabiliriz. Patates vurdu dışarıya. Dakika 90. Artık son düdüğü bekliyoruz. Şampiyonluğu bekliyoruz arkadaşlar. 90+2'de de hakem. Bakalım şampiyonluk geliyor mu? Firmino ile uzaktan deneyeceğim. Çal düdüğü, şampiyonluk gelsin. Ve maç bitiyor. Şaplak City lig şampiyonu. İşte bu be. Ümidi the Babo Man, the best in the world oğlum. Boom! Arkadaşlar ligimizi şampiyon bitiriyoruz be. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi şampiyon olduk. Artık bu sezonun son maçı. Hemen şöyle bakalım. Son maçımız artık kupa mücadelesinde bronz kupa finalindeyiz. Haydi bakalım. Bu kupayı da alıp 2'de 2 ile bitirelim be bölümümüzü. Takım yorgun. Takıma bir antrenman basalım gençler. Evet, takımı fulle dedim. Ve şimdi haydi bakalım kupa finaline Angers'a karşı. Ümidi ailesi olarak gülen uçaklar doluşup deplasmana geldik. Stadın yarısı Angers'ta, yarısı Şaplak City'de. Lig şampiyonu olduk. Bu maçta kazanıp kupa şampiyonu da olmak istiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Hadi beyler be. Çifte kupa dedik. Bu başarıyı elde edelim. Roberto Firmino, patates verdi pasını. Jovetic vurdu. Kaleci. Güzel başladık. Şimdi şöyle orta, çok kötü tutturdum. Pasımızı verdik arkadaşlar. Patates. O da oynadı. Jovetic. Jovetic'in pası Roberto Firmino. Roberto Firmino vurdu. Direkten geliyor. Hadi be. Roberts. Bıraktı arkadaşlar patates. O da oynadı Jovetic. Jovetic'in pası Roberto Firmino'ya geçmedi be. Şimdi Roberto Firmino verdi pasını. Patates vurdu ve gol.
Esteban patates atıyor arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Firmino'nun pası, patatesin şutu ve gol geliyor. Helal olsun beyler be. Şimdi gençler pasımızı uzun oynadım. Amangba o da yaptı ortayı. Bir orta daha. Vur Firmino ve gol. Ümidi the Babo man. The best in the world. Boom. Arkadaşlar müthiş akıyoruz. Müthiş akıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Öf öf öf, çözdük oyunu iyice. İnanılmaz paslaşmalar. Mükemmel bir gol. 2-0 kupada. Şimdi Jovetic. O da verdi pasını. Roberto Firmino vurdu ve gol geliyor. Kupayı garantiliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Mükemmel oynuyor takım bugün. Bakın Roberto Firmino ve 3-0 bro. Dakikalar 60. Pasımızı verdik. Geçmedi İlkay Gündoğan bir daha. Şimdi patates bırakıyoruz arkadaşlar. Jovetic. Oha. Dağlara, taşlara, ormanlara. Nerelere vurdun Jovetic baba? Arkadaşlar bu arada sakatlık oldu. Dakika 64. Artık statta arkadaşlar şampiyonluk havaları başladı. Kutlamalar başladı. Adım adım şampiyonluğa gidiyoruz. Şimdi pasımızı verdik. Jovetic. O da bıraktı. Roberto Firmino. Roberto Firmino dışarıya. Biraz sizlere şov yapıyorum gençler. Şampiyonluğumuza son 20 dakika. Helal olsun be. Çifte kupayla bitireceğiz ligi be. Evet gençler pasımızı verdik. Jovetic. O da bıraktı şimdi Roberto Firmino. Kalecinin üzerine doğru gidiyoruz. Ve Roberto Firmino ile 76'da 4-0 geliyor. Kral hiç acımıyor ya. Onu çok iyi çıkarttık. Roberto Firmino. Helal olsun. Evet gençler son 15 dakikaya 4-0 önde giriyoruz. Adım adım kupaya, adım adım şampiyonluğa. Helal olsun be Ümidi ailesi. Ve gençler dakika 90 hakem 3 verdi. 90 artı 3. Şampiyonluğumuza son 3 dakika. Rakiplerimizi hiç oynattırmıyoruz bile gençler. Amanin orada niye önüne düştü öyle? Conor. Conor'un pası, şut geldi. Kalecimiz helal olsun be. Ve maç bitiyor. Şaplak City kupa şampiyonu. Taraftarlarımızla kutluyoruz. Kupamızı alıyoruz arkadaşlar. Helal olsun be. Ve böylelikle gençler kupayı da kazandık. İşte bu kadar be. Evet arkadaşlar artık küme yıldızları final. Son maçımızda All Star'la yapacakmışız. Ligin All Star'larıyla gençler ama bunu boş verin. Bunu video dışı yaparız. Gelecek bölüm arkadaşlar transferlere başlayacağız. Yeni sezonu göreceğiz. Bakalım kimler olacak, nasıl ligler olacak arkadaşlar.
Bu arada küresel mücadele Şampiyonlar Ligi'ni Juventus kazanmış. Ama bronz kupayla akademi kupasını biz kazandık arkadaşlar. Gençler, gelecek bölüm sizlerle yeni transferler yapacağız. Yeni sezona bakacağız. Bakalım ligde falan kimler, hangi takımlar olacak. Herhalde bronzlar artık gümüş seviyeye yükseleceğiz. Süper bir beğeni patlaması da yapmayı unutmayın. 2'de 2 şampiyonluğumuz için de Dream League Soccer'daki ilk şampiyonluklarımızdı. Yorumlara geçmiş olsun Ümidi abinizi alırım. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.